Selamlar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, ne bekliyor yarın Merkez Bankası'ndan piyasa? Ee, yani sanırım e, faizde bir değişiklik bekleyen yok ama hani e, bir e, indirim sinyali veren e, kimse oldu mu ekonomistlerden size?
Evet, bu ay için böyle bir sinyal alamadık Perihan.
Hı hı.
Ee, ekonomistler senin de söylediğin gibi bu ayki para politikası kurulu toplantısında herhangi bir faiz değişikliği beklemiyor. Faizin yüzde elli seviyesinde sabit tutulacağı görüşünü savunuyorlar. E, Foreks Haber olarak bu ay düzenlediğimiz ankete on altı ekonomist katılım sağladı ve tahminlerin tamamı e, faizin değiştirilmeyeceği yönünde oluştu. Farklı bir görüş belirtilmedi. E, ankette iki bin yirmi dört yıl sonuna ilişkin görüş veren on bir ekonomistin yıl sonu medyan faiz tahmini ise yüzde kırk beş oldu. E, burada maksimum beklentinin yüzde elli iki elli olduğunu görüyoruz. Minimum beklenti ise yüzde kırk seviyesinde oluştu. E, geçtiğimiz ayki ankete göre burada e, bir miktar e, düşüş yaşandığını görüyoruz yıl sonu beklentisinde. Çünkü geçtiğimiz ayki yıl sonu beklentisi yüzde kırk yedi elli seviyesinde oluşmuştu. iki buçuk e, puanlık bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz tahminlerde. Bu anket döneminde ekonomistlerin iki bin yirmi dört yılında faiz indirimi veya faiz artırımı bekleyip beklemediklerini de sorduk. E, iki bin yirmi dört yılında faiz indirimi bekliyor musunuz sorusuna yanıt veren on bir ekonomistin sekizi evet, üçü ise hayır yanıtını hmm. verdi. iki bin yirmi dört yılında e, faiz artırımı bekliyor musunuz sorusunu yanıtlayan sekiz ekonomistin ise biri evet yanıtını verdi, yedisi ise hayır cevabını verdi. E, ekonomistler ilk faiz değişikliğini ne zaman bekliyor e, ve kaç baz puan bekliyor diye de sorduk. İlk faiz değişikliği için tahminler Kasım ayında iki yüz elli baz puan indirim yönünde oluştu. Yani medyan tahmine baktığımızda bu sonuç ortaya çıktı. Ee, bunun dışında e, şöyle bir e, bakacak olursak e, zamanla birlikte indirim beklentilerine ilk değişiklik için dokuz ekonomist iki yüz elli baz puan indirim yönünde olacağı görüşünü iletti. İlk faiz kararının değişikliğinin ilk faiz değişikliği zamanına ilişkin e, Kasım ayı dışında da beklentiler iki Aralık e, ayı verildi. E, ikisi e, Eylül ayı olarak verildi. E, Kasım ayı dört tahmin ile en çok e, beklentinin yoğunlaştığı ay oldu diyebiliriz. on iki ay sonrası için ise ekonomistlerin medyan beklentisi yüzde otuz beş seviyesinde oluştu Perihan.
Evet Neslihan, çok teşekkür ediyoruz verdiğin değerli bilgiler için.